Bir futbol hikayesinden herkese merhaba. Bu videoda siz değerli futbol sevenler için futbol tarihinin en iyi çalım hareketlerini inceleyeceğiz. Futbolda bir görsel sanat gözüyle bakarsak bu sporu en güzel kılan şeylerden birinin de yaratıcı çalımlar olduğunu söyleyebiliriz. İşin ucunda bilinmezlik var sonuçta. Zaten en çok da ne yapacağı belli olmayan futbolcuları izlemek keyifli değil mi? Neymar, Ronaldinho, Quaresma, daha eskilerden Okocha. Böyle oyuncuların unutulamayan imza hareketleri de vardır. İzlemeye doyum olmayan, en çok da onlara yakışan hareketler. Peki o efsane çalım hareketleri nasıl doğdu? Sonrasında bu hareketleri en güzel kimler uyguladı? Futbol tarihinin en estetik çalımlarını hatırladık. Elbette tarihine kadar inerek. Bergkamp çalımı. Aslında bu çalımı daha önce de deneyen, uygulayan birçok isim vardı. Mesela Brezilya'nın yetenekli ama yaramaz yıldızlarından Edmundo da bu çalımı çok severdi. Ancak Bergkamp'ın Newcastle United maçında attığı gol öncesinde bu hareketi öylesine estetik yaptı ki çalımın adı tarihe Bergkamp çalımı olarak kazındı. Emirates stadının önündeki heykele de o çalım ölümsüzleştirildi. Flip Flap, diğer adıyla da Elastiko çalımı. Evet, Ronaldinho'nun yürürken rahatlıkla yapabileceği bir çalıma geldi sıra. Ancak bu çalım aslında 60 yıllar futbolunda sahne alan başka bir Brezilyalı Rivellino'ya ait. Yine de biz bu çalımı en çok Ronaldinho'nun üzerindeyken sevdik. Ronaldo çalımı diğer adıyla step over. Söz konusu isim El Fenomeno Ronaldo ise dünya üzerindeki tüm çalımlar onun çalımı aslında. Ama en çok da step over denilen fake hareketlerini yapmayı severdi. O yüzden bu çalımın yaratıcısı belki o olmasa da onun imzası olarak kaldı akıllarda. 98 UEFA finalinde o hareketlerinin sonunu golle tamamlaması unutulmazdı. Cruyff dönüşü. Adı üstünde Cruyff dönüşü, yani Cruyff dışında herhangi bir futbolcu bu çalımı denerken destur demek zorunda. Hollanda efsanesi bu hareketi futbol severlerin aklına 1974 Dünya Kupası'nda kazımıştı. Ekran başında maçı izleyen milyonlarca kişi tıpkı Cruyff'un karşısındaki rakibi gibi topu aslında içeriye doğru orta yapacağını sanmıştı. Ama onun planı farklıydı. Zidane çalımı. Diğer adıyla Marseille Roulette. Galiba sadece ve sadece Zidane'a yakışan bir çalım. Zaten adı da boşuna Zidane çalımı olarak kalmadı. Playmaker'lık konusunda belki de dünyanın en iyisi olan Zidane özellikle de orta saha civarındayken bu hareketi yapmaya bayılırdı. Ama sadece tribünlere gaza getirmek için değil, gerçekten de o anda yapılacak en doğru çalım hareketi o olduğu için yapardı. Gökkuşağı çalımı. Neymar başta olmak üzere her Latin kökenli futbolcunun damarlarında akan çalıma geldi sıra. Gökkuşağı çalımının ünlü olması ise 1981 yılımı Zafere Kaçış filmine dayanıyor. Arjantin'in efsane futbolcusu Osvaldo Ardiles filmde Nazi takımına karşı attığı gökkuşağı çalımıyla filmi en etkileyici sahnesine imza atmıştı. Ülkemizde de İlhan Mansız bu hareketin öncülerindendi. Okocha çalımı. Fenerbahçe'de forma giyen ve hiç şüphesiz Afrika kıtasının gelmiş geçmiş en iyi 10 numarası Okocha da ayağından her çalım gelen futbolculardan. Ancak kendisine has çalımı var ki izlemesi bile keyifli. Onun oynadığı döneme yetişen birçok çocuk bu çalımı mahallede denemekten helak oldu. Hokus Pokus çalımı. Yine Ronaldinho ile özdeşleşen bir çalım daha. Neymar ve Anderson da bu çalımı sıkça dener ama en çok Ronaldinho'ya yakışır. Çalımı ise tarif etmeye gerek yok. Gerçekten hokus pokus. Neymar çalımı. Bu eşi benzeri pek olmayan çalıma nasıl ad koysak bilemedik. O yüzden direkt Neymar çalımı deyip geçmek en iyisi.
Hatta boy stepsi çalımı da olabilirmiş sanki. Çünkü basketbolda topu rakip oyuncunun üzerinden atarak geçmeye çok benziyor. Ama Neymar bunu futbolda elleriyle değil ayaklarıyla yapıyor. Üstelik topu ayağının altıyla sektirerek kaldırıyor. Böylesi bir çalımı düşünebilmek bile büyük hayalperestlikken Neymar gayet başarıyla rakibini arkasında bırakıyor. O çalımı yiyen oyuncu gece battaniye altında çikolata yiyerek geçirmiş olabilir.